üzerinde duran, kendi hayatını kurmuş, e, ee, Seyran'dan bağımsız. Ee, şu an bu kadarını biliyorum. Herkes Bunu sonra neye dönüşür? Bakalım. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkın'ın yeni sezonundan yepyeni ilk paylaşımları yayınlıyorum arkadaşlar. Artık bugün itibariyle dizimiz 3. sezon çekimlerine başladı. Ve ilk kamera arkası paylaşımlarda bugün geldi arkadaşlar yalı çapkını çekimleri sahilde başladı ve tabii ki aldığımız bilgilerden de bildiğiniz üzere Seyran ve Ferit ayrı ayrı hayatlarda çekilecekler. Bunun için de bugünkü çekimde sadece Seyran vardı arkadaşlar. İşte sizler için yeni sezonun ilk görüntüleri videomuzda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.